Sallama.
Başladı mı ameliyat ha?
Ha.
Yukarıya da Ezo'yu getirdiler. Garede düşmüş bayılmış. Ateş, titreme. Ayakları su gibi. Bir üşütmüş ki görseniz kendini bilmiyor.
Nerede?
Beter olsun. Rezil olduk mahalleye onun yüzünden. Onun yüzünden Fatma çekti gitti. Kim bilir nerede. Bir de çocukla ortadan hamile hamile yok oldu. Bakalım onu nasıl bulacağız.
Nerede Ezom? Hasta baygın dediler.
Dışarı çıkın lütfen.
Oğlum, koymuyorlar yanına. Gel. Ateş falan bir düşsün ha. Hadi gel.
Bırakmam Ezo'mu. Bırakmam. Benim yüzümden. Fırladı gitti buz kesti sokaklarda. Benim yüzümden. Ezom, duyun mu beni? Seni bırakmayacağım artık.
Git bu.
Hadi hadi bir an önce çıkartın.
Alın beyi dışarı lütfen.
Ezom, Ezom.
Lütfen.
Ya bırakın beni be, bırakın beni be. Karımın yanında duramayacak mıyım? Hadi Macit baba ne olur bırak beni ya.
Hadi, hadi.
Macit baba bir dakika ya, bir dakika.
Bak
Burası yeri değil. Bırak işlerini yapsınlar canım. Hadi lütfen.
Ne oluyor lan? Ha? Ne diyorsun lan sen?
Emre Bey oğlum.
Öldürürüm lan seni.
Emre Bey oğlum.
Yettin be.
Emre Bey iyi misiniz? Sen de girin lan aramıza ha?
Delirdin mi? Ömer delirdin mi diyeyim sana?
Macit baba.
Ömer.
Macit.
Macit baba.
Macit yapma. Dur.
Da dur.
Macit.
Durun ne yapıyorsunuz ya?
Yürü.
Yürü.
Macit.
Durun. Yürü. Ayrılın.
Yapma.
Gel, gel, gel buraya. Hastanede olacak şey mi canım?
Bütün esnaf neyin kapılara yığıldı. Bağa bakın. Söyleyin ona, kapasın dükkanı gelsin.
Hacer sakin ol sen.
Ya ben ne yapacağım? Bir Ezo eksik daha. Zaten Fatma kaçmış. Durup durup git ara bul diye ağam ya.
Evine gitmiştir o yorum. Ameliyat bitsin Ömer gider alır gelir. Sen hala niye bekleyin? Çabuk yola çık biz de gidelim.
E nasıl gideceğim? Ortalığın haline baksana. Bir de Ezo.
Her şeyi bırakacak öyle birden gidecek. Bu Zeynep'in Meyrem'i ayarlaması lazım.
Bari siz kalın. Meryem'e telefon ederim.
Doyurum telefonla olacak iş mi bu? Telefonla konuşursa da şüphelenirler. Ne diye arada olacak Zeynep Meyrem ha? Örgü örneği mi soracak, yemek tarifi mi soracak? Yer mi Bilal oğlum?
Yemez.
Yüz yüze konuşmadan olmaz. Hadi hadi. Sen çık yola çık.
Babamın niye haberini almadan gitmeyeceğim.
İyi. Bekle. Biz çıkayız.
Hacer abla.
Zeynep. Çıkmamız lazım. Biz geliyiz şimdi Hacer abla.
He gelik.
Otur oğlum. Merak edecek bir şey değilmiş dediler ya.
Bir ayılsın da.
Hmm.
Hii, yavrum. Ne koca çınardır o. Bunu da atlatacak. Sen gönlünü ferah tut.
Aklını başına topla. Bu iş kötüye gidiyor. Bak uyarmadı deme. Sevisin mevisin anladık ama. Bak kızın üzerine karı aldım bir şey demedi. Bir de karın hamile. Ezo iki satır rahat edecek. İşine gücüne bakayım. Geçtin yerleştin karşısına hayatı dar ediyorsun. Vallahi vururum seni bir daha bu kızı üzersen. Yoluna çıkmayacağım. Beni onun babası bil. Aynen bir baba ne yapacaksa bak sana onu yapar.
Macit baba, ben onsuz yaşayamayayım. O doktor parçası ne diyorsun?
Sus! Zaten delirdim bak. Boğarım seni şuracıkta. Ulan şu kadarcık insaniyetin yok mu senin? O saldır, bu saldır. Yettim be! İstemeyin seni artık. Böyle mi sevdireceksin kendini? Birazcık umudun olsun istiyorsan insan gibi davranacaksın.
Geçmiş olsun doktor oğlum.
Geçmiş olsun.
Sağ olun hemşire hanım.
Hadi oğlum sen de artık kalk evine git. Şu arka kapıdan çık evine git. Onların babası birinin ameliyatta daha çıkmadı. Gitmezler onlar.
Merak etme. Bir daha yapmaz. O da utandı zaten yaptığından. Bunu bekliyordum.
Aman utanacak adam bunu yapar mı? Ay sinir minir kalmadı bugün. Neyse ben şu kıza gideyim ateş düştüm bir bakayım. Ha?
Ah, oh çok şükür çıktı dinarım.
Nasıl durumu?
Baba iyi maşallah. Hiç üzmedi bizi. Hemen uyandı.
<laughs> Baba! Baba iyi misin? Ağam nerede ya?
Ömer gel.
Ha, baba Baba nasılsın, iyi misin?
gel çıktı.
Sağ gülü.
Nasılsın, iyi misin ha?
Sana
üç yüz on ikiye gelin.
üç yüz
on iki.
Evet, üç yüz on iki.
Baba Geldik ha.
yavaş.